Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Yapı Kredi ATM'lerinden para çekme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen videomuza başlayıp detaylı aktarımı gerçekleştirelim. Yapı Kredi ATM'sine öncelikle kartınızı takın. Ardından şifrenizi girin. Giriş yaptıktan sonra para çekme bölümüne girip çekmek istediğiniz tutarı tuşlayın. Tuşlar yardımıyla tuşlamasını yapın. ATM'deki tuşlarla mesela 5000 lira çekmek istiyorsanız 5000 lira yazıp çek tutarına bastığınızda ekrandaki dokunmatiklerden çeke bastığınızda kolaylıkla herhangi bir yapı kredi ATM'sinden kartlı veya kartsız olmak üzere para çekme işlemini ATM'den gerçekleştirebilirsiniz. Bu videomuzda yapı kredi ATM para çekme nasıl yapılır bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.